Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar neredeyiz? Galata'dayız. Geçen gördüm Galata videosu attığımda Galata'yı sevmişsiniz. Dedim tekrardan ineceğim ben buraya. Şöyle bir iniş yapacağız. Bu arada One Man Squad'ız burada. Şöyle bir ver bakayım silahları. Ver bakayım. Ver. Aha. Kardeşim ben burada yoğum. İn in. İn alt kata in. Hadi. Hadi bak aşağıdan adamlar geliyor bak. Ah vallahi tabancayla adam öldürdüler. Ben artık duramam. Yani bu kadar da değil yani. Aha.
Hello there.
Şöyle ben seni alayım. Sen uçacaktın büyük ihtimal. Oh. Tamam. Abi silah mükemmel ya. Vallahi çok kötü bir silah bu ya. <laughs> Bununla bir gün challenge yapalım arkadaşlar.
Aman aman aman.
Oo kardeşim. Gel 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 Olut al. Heh.
Aha kafası yarıldı.
Tamam. Olut sana lazımdı çünkü. Oh. Ne? Lan nasıl yaşıyorsun? Ya. Ah be. Bakayım. Oo çaldım. Güzel çaldım. Ah. Oo gözüküyor da ayakları. Aşağıdan biri geliyor da. Ben hemen şu bir şeyime bir konayım. Bir şey bize ait kardeşim, hiç gelmeyin. Boşa nefes tüketmeyin bak. Şunu ver bakayım. Heh. Tamamdır. Orada tava var. Alalım ya, mermiyi de alalım. Heh. Yanımızda bulunsun, ne olur ne olmaz. Burada çok ihtiyacımız oluyor. O 8x'imiz de var ama silahımız yok. Aha. Kardeşim hadi inşallah. Bayılmıyor ya. Aha. Kurtardım seni.
Halal olsun.
Hop. Vallahi adamı kurtardık ha. Çok iyi. Ha, burası tamam. Oo bak bak ikinci katında da var. Burası sıkıntı. Dolu burası. Bunlar bizden herhalde baygın çıkarsa alacaklar. Aa, kilim. Tamam. Az daha kilimi çalıyordu ya. Kardeş bak zaten atlayan olmadı yanıma. Çok sinirliyim. Sol mermi atıyor da. Kardeşim öyle bir şey yok. Bir dakika bekleyeceksin. Ben şurayla bir ilgileneyim. Ondan sonra sana da uğrayacağım. O alt çok yaklaştı. Kardeşim gemileri yakmış geliyor ya.
Aha. <laughs> Sorry bro, sorry. Nereye gidiyordun? Ha? Benim burada olduğumu biliyor muydun acaba? O kardeşim mini getirmiş. Adam ya, hangisini bıraksak? Şöyle şununla bir yer değiştirelim seni. Ha? Çok iyi oldu ya. Vallahi dedi ki bak uzakta da dedi killerin var dedi. Ha? Nereye gidiyorsun? Yavaş git kardeşim. Düşeceğim. Heh, tamam vallahi ben de düşeceğim ha. <laughs> Sağdan sağdan böyle. Ah. Sen nereye gidiyorsun acaba? Herkes bir kaçış planı içerisinde. Ah. Bir dakika, seni nasıl göreceğim? Bekle, bekle. La, dur, göremiyorum. Ay bir tane daha vursam bayılırdı ya. Ne? Ah. Tamam, o bayıldı. Şimdi sağdaki ona geçecek değil mi? Acaba geçecek mi? İzin vermem. İzin vermem, öyle bir şey yok kardeşim. <laughs> Süper süper. İyi, burası bitti gibi ha. Kaçarız buradan. Ya bir araç koymaz mısınız kardeşim ya? Bir tane be. Bir tane araç olacak yani totalde. Bir tane aracımız olacak. Aha. Bugün var ya. Ne istesem oluyor gibi ha. Bir dakika bak bak. Gel. Gelmiyor. O zaman takım arkadaşımı gönderiyorum kardeşim. Ona bir selam ver. Hop bak onu üzme. Adamsın. Bak üzmedi gitti. Üstüne atladı bayılttı kendini. Ay kaskı var. Şöyle yapayım. Evet. Aa, tepe dolu. Nelerimiz var? AWM getirmiş. Çok iyi. Tamam. Şöyle. Evet onu bırak. Bir dakika. Şunu bırakalım. Ya alamıyorum. Hiçbir şey alamıyoruz ki buradan. 50'liği versene kardeşim oradan. Şu şarjörü bir 50'lik yapalım. Dur daha dur. Çantamda yer var. Şunu aldım. Tamamdır. Nerede bu tepedeki? Oo, bir dakika. Burada birilerini mi görüyorum? Orada bir şeyler dönüyor. Aha. Hakkımızı da almadık. Ölürsek oyun biter. Aha. Kardeşim havada vursam mı bilemedim çünkü. Bir dakika bunlar. Aa, beni görmemişler. Ulan bana geliyorlar zannettim ha. Şimdi birini alıp diğerlerini rushlamam gerekecek de. Sağdakini vurup solla rushlayabilirim aslında. Sağ bana birazcık açık verirse. Bunlar gitti mi ya? Aha. Bir dakika.
O ne? Kafa mı ya o? O kafaymış. Bas. Basıyoruz. Bir dakika, şu arkadaki gelmeden. Büyük ihtimal takım arkadaşı. Bunlar gittikten hemen sonra geldi odaya. Kardeşim geldim. Uyandırma uyandırma. Bak gördüm seni ha. Bak gel bir ezil bana. Gel gel gel. Hop. Aa, olmadı. Bir dakika. Tamam tamam. Bekle. Hop şöyle atarsam ne olur? Hadi bakayım. <laughs> Bir şey diyeceğim. Nasıl? Bir dakika ya. Baygın var hala. Burada ne yaşandı? Allah, biri geliyor. Kardeşim nereye gidiyorsun? Öyle bir şey yok ya. Üstüme araç sürüyor ha. Haine bak. Burada ne yaşandı bilmiyorum. Fazladan kill mi çıkardık? Ne oldu bilmiyorum ha. İlginç bir an. Diğer adam benim zaten güdümlüyü çok sevdi arkadaşlar. Bağımlısı olmuş. Aynı isimli büyük ihtimal. Demin güdümlü attım ben ona ya. Aa. Ev de olabilir. Buralar bir kastı ha. Bak hele. Yo, evler boş. Şu arkada bir kişi kalmıştı. Onu görebilecek miyiz? Aa, şurada bir yatan var sanki. Yanlış mı gördüm? Doğru görmüşüm. <laughs> Kardeşim ne güzel yere yatmışsın ama ya. Vallahi ne güzel yatmış ya. Ben sıkılırdım ya orada yatmaktan. Araçta gez kardeşim ya. Daha iyi bence. Bak hava da güzel. Erangel havası. Evet. 17 kilimiz var. Zaten hak da bitiyor arkadaşlar yavaştan. Şu ne? Bir dakika. Onun içinde adam yok değil mi? Ha yok. Okey. Sıkıntı yok. Ah. Bir dakika. Ah Toros. Kardeşim girme girme girme. Oy. Lan beni görmüş adam. Geliyorum. Ne oluyor orada? Ah. Bir tane daha var. Bir kişi daha var. Takım arkadaşı var. Geliyorum. Kardeşim kilis al. Buradasın biliyorum. Oy lan ne ara vurdun? Canım kalmadı ya. Ne zaman vurdu ki? Yuh saçmalığa bak. Ya bir dakika lan ne oluyor? Allah. Oo arkadaşlar ayağım yere değmedi. Eyvallah eyvallah. Ayağımız yere değmeden tekrar bineriz. Bilerek takla attırdım da. Aha.
Oo, aşağı doğru iniyor bu. Şu ne ya? Lan atışı yapan sen misin? Tamam. Sen nereye gidiyorsun? Okey, güzel. Bunlar bir yeri tarıyor ama. Bakacağım şimdi. Ama çok rahatlardı ya. Adamı sıkıştırmışlar büyük ihtimal köşeye. Tarıyorlar. Geliyorum. Bedava kill varsa oradayım. Ya droplara bak. Bu arada ben hala fişeği atmadım. Fişek atmadan oyunu bitirmek istiyorum. Bakalım. Ha. Şöyle bir. Allah. Hayır. Bir dakika, açıkta kaldık. Kaç. Bir tane daha vurmazsın herhalde. Her neyle vurduysa az canımız gitti aslında. Yelek de ölüyor bu arada arkadaşlar. Yeleği de artık değiştirmem gerekecek. Şunu bir bas bakalım. Evet. 21 kilim var. Benim dışında 19 yaşayan var. Abi güzel kill çıkabilir ya. Dur bakalım. Şu arada kalıp ölmeyelim de. Bir rekor bile gelebilir. Belli olmaz. Bak bak. Yine araç mı gelmiş oraya? Aa, altta bak loot yapıyor. Hain. Kardeşim orası bana ait ama. Nasıl yapacağız onu? Evet. Ya nasıl? Var ya, araca binip basacaktım yine orayı. Göster. Aa, bir dakika. Solda bir kıpırdama var. Bak bakayım oradan. Hop. Selam. Hadi bakalım. <laughs> Bu arada ben seni kaç kez daha vuracağım? Anlayamadım ha. Evet, sağ boş da iyi. İyi, burada uğraşırız. Hop. Lan kaç kişi? Ah! Hayır! Lan kaç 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 kaç. Ya saçmalığa bak, sol görüyor mu gerçekten ya? Şimdi taktiksel bir şekilde buradan kaçmam lazım. Aracı patlatmayın. Bir dakika. Neyse iyi, daha erken de tarayabilirlerdi. Ben şuradan yelek almaya kaçıyorum. Yoksa biteceğim. Beni bitirecekler ya. Buradan şöyle girdik mi içeri? Hop. Tamamdır. Oo, sağda da ses var. Çok güzel. Burası da doluymuş. Normal aslında. Dolu olması gerekiyordu zaten. Güdümlüyü aldım ben. Bir doldur. Ondan sonra bir yelek siparişi. Bir şeyi atacak zamanım yok zaten. Olmayacak da büyük ihtimal ya. Hadi bakalım.
Evet. Ah ne oluyor? Bir dakika. Lan bunun benden haberi yok ki. Ah saçmalığa bak. Gelsin takım arkadaşı. Ah çalmayın, hayır hayır hayır. Ya abi bilerek adamı öldürmedim. O yemdi ama ya. Ya yemi mi çaldılar?
Surprise.
Evet. Gel kardeşim. Bunların sayısı var hala galiba ya. Hoş. Gel bu tarafa gel. Bir de buradan bakayım. Hop. Etkilememiş midir ya? Anlamadım ben. Oo. Bunlar 4'müş. Şu an 3 kişiler. Uyandırmış adamı. Neyse ben ufaktan buradan bir kapı yapacağım. Ama şöyle yerimizi tam garantileyelim. Adam geliyor. Bana mı geliyorsun kardeşim? Bak dayak var ha burada. Buraya gelme. Ha, bunlar fight'a girse acaba kim karlı çıkar? Hiç girmeden alayım ben seni. Sabahtan beri killerim çalınıyor ya. Gözü kararttım, aldım direkt. Sana da bir AWM denemesi. Lan konuşamadım. Bunun takım arkadaşları gelecek mi ya? En az 2 daha var arkada çünkü. Hadi bakalım. Şöyle baktığımızda gözükmüyor. Ben biraz daha sağlı ilerlemeye çalışacağım. Bak sola bak. Yargı dağıtıyor orada ya. Kardeş ben bir yer alayım. Ben de başlayacağım. Ne oluyor? Ah adama bak. Hayır. La araç. Araç yıkıldı, araç yıkıldı artık ya. Vallahi iyi dayandı zaten ha. Bir dakika. Seni gördüm. O nasıl kayboldu? Metro iniş mi var? Tamam. Bunu aldım, kaçıyorum. Alan öldürecek artık çünkü. Şuradan bir cover attım. Bana atamazsın sniper. Şuradan bir cover attım. Tamamdır. Görmüyor büyük ihtimalle. Kurtulduk gibi. Lan Allah. Hayır daha kurtuldum. Hain psikopata bak, alan dışı ya. Alana gelmiyor. Bir de buradakiler var bir de. Bu solumdakilerin sayısı yüksek olabilir. Erken ineyim ben. Hemen şöyle bir yer alıp oraya çökmem lazım da. Bak bak. Ya. Kardeşim bir bırak şunlara bir dalayım. Bak bunların sayısı fazla. İkimize de zulüm olacaklar. Aa, gelin gelin. Bunlar... Aha. Bir dakika. Bu baydı birini galiba.
Hain insanlar, ben buradayken niye çatışıyorsunuz siz ya? Evet. Şimdi arkamdan sıkan kardeşimizin bir takım arkadaşı var belli ki. Çünkü o en son o baygın kaldı. Şu ne? Ha, oradan uçtu değil mi o? Doğru. Son bir. Neredesin? Hain insan, şu an çok tedirginim ya. Bak her yerde olabilir ha. Çünkü uçtuğu bir yerden bir yere bu şimdi. Onun takım arkadaşı ya arkamda yatıyor ya da ön tarafta, ev tarafında bir yerde. Ama ben çok uzaklardayım ona göre. Abi çok korkunç şu an ya. Saçmalığa bak, neredesin? Lan burada mısın ya? Nerede yatıyorsun? İçeride misin? Ya kardeş bak. Son adama ölmek <laughs> istemiyorum. Burada bir yerde o. Başka yer kalmadı çünkü. Burada yatıyor. Kesin orada yatıyor ya. Şöyle bir trambolin yapacağım. Ha, öyle atılmıyor mu? O zaman şöyle yapalım. Hop. Vurdun vurdun vuramadın bitti. Tamam, bende olay artık. O ne ya? Ah! Saçmalığa bak. Sen ne yapıyorsun burada? Ah! Hain insana bak. Şimdi birazdan alan gelir. Benim meşhurdur böyle killerim alana gider genelde arkadaşlar. Onu yaşamak istemiyorum. <laughs> Abi ne alaka? Yuh, nasıl hayatta kaldı bu? Hani rakibin dibinde hayatta kalıyor ya bu adam. Çok ilginç. Helal olsun vallahi. Ya sabahtan beri korkudan öldüm ya. 5 dakikadır bu adamı arıyorum ha. Ve buggy'nin sesi de gelmedi. Bir de buggy'nin sesi gelmedi. Normalde o mesafede gelmesi gerekiyordu ama gelmedi. İlginç. Demek ki fazladan oturunca böyle yer yapıyorsun ve motor sesi gelmiyor artık. <laughs> Herhalde öyle bir şey. Arkadaşlar 26 kill yaptık. Bence çok güzeldi. Şöyle bir hasar kontrolü yapalım değil mi? Seversiniz. Bence 3000'dir ya zaten. 26 kill'imiz olduğuna göre 3000'dir zaten. 3900, neredeyse 4000 hasar vermişiz. İki baygın yaptım, onları çekmedim hatırlarsanız arkadaşlar. Bir tanesi zaten rakibe gitti. 27 kill, 28 belki olabilirdi, hiç belli olmazdı ya, bilemiyorum. Belki 28 de olabilirdi ha. Diğer çünkü killleri rakip aldı. En azından kill rekorumu yenilerdim. 2 kill eksik kaldı ama umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.